Merhaba millet. SkinSwip sitesinde XAGVICK kodunu kullanarak %20 yatırım bonusu alabilirsiniz. Bu arada siteden bahsetmek gerekirse, sitede Upgrade, Case Battle modlarını oynayabilir ve dilediğiniz kadar kasa açabilirsiniz. XAGVICK kodunu kullanmayı unutmayın. İyi seyirler.
Temiz bir round 10'a 5.
99 vurmuşum orospu.
Sikini kaşıma gel.
Default can default yapalım. Insta, bura, insta, dingo.
Var.
At kapıda.
Büyük savaş, tamam mı?
Eliniz çok terliyor mu ya? Bir gariplik var değil mi?
Eliniz çok terliyor mu? Bir gariplik var, infosu var. Saçma sapan bir info.
Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım amına koyayım. Ya şu infoyu vermesen duracağım amına koyayım ya.
<laughs> Enti enti. Oo.
Sandım direkt arkamda öldüm amına koyayım, 4 B çıktı.
<laughs>
Smoke gelmiyor. Lurk smoke gelirse B pop değil. %100.
Yok.
Ne?
Bravo.
Eyvallah bro. Al AK vereyim. AP param gene yok amına koyayım. Tamam ya.
Ekolar ekolar. MP9 oyna sen.
Bir Galil bir AK vurdum rampada.
Aynen.
A'ya koşacak. A'da bekleyen xantares var. Canı da az zaten. 16-15'te öne geçiyor gibiyiz. Lokum geliyor. Pak!
Al Hacı Bekir lokumu.
Yani.
Tamam bro. İki rounddur bir şeyler geliyor başına. Siktir et. Fokus şimdi. Ya oyunda bir şey yok bro.
TSS 3. 3 kill almış bu arada. Bura denedi burada. CT'deki fight önemli. Fight önemli. Haydi Bura. Haydi Bura, Bura, hadi Bura. Bura. Lan. Lan çözdü kaptan. Bura iyi yaptı burayı. Vuramasa bile zaman kazandı. Ve Pele beraber. Bravo Özgür.